Kurtuluş Sürücü Kursu ailesinden herkese merhaba. Bugün ele alacağımız konu silecekler. Yağmurlu ve karlı havalarda hayat kurtarıcı, görüşün bir numaralı destekçisidir silecekler. Görüldüğü üzere, daha doğrusu duyulduğu üzere benim arkadan gırr diye bir ses geliyor. Bu ses sileceklerden geliyor. Silecekler zamanla aşınıyor. Siz onu kullansanız da kullanmasanız da hava koşulları soğuk, sertleştiriyor bu sileceğin lastiğini ve camla olan temas yüzeyini azaltıyor. Ya da temasını daha dengesiz bir hale getiriyor. İşte bu dengesizlik ses yapıyor, görüşü engelliyor. Daha doğrusu görüşü açacak kadar temizleyemiyor camı. Bu da beraberinde trafik kusurlarını getiriyor. Haliyle silecekler en az lastikler kadar, en az aynalar kadar, en az sinyaller kadar önemli araba kullanırken. Duyarlı olma zamanı. Silecekleri değiştirin. Silecekler değişsin.